Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ay sonradan biraz konuşamadım. Bir aydan sonra Valorant oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım bir ay sonra kolumuz geri gelmiş mi? Tırmanış modundayız. Raze ultisi geldi. Bak şuraya attığım zaman olmadı. Allah! Arkadaşlar patlattılar.
Selam, var mı?
Aslında bununla şey yapmamak lazımdı. Neydi onun adı? Kolumuzu bununla denememek lazımdı ama hareketli bir maç olsun diye bununla yaptık arkadaşlar. Oğlum adam yok lan. Adamlar yok arkadaşlar. Oğlum hiç oynayamadık lan.
Yanlışlıkla vurdum.
Tamam öleyim, o çocuğu susturacağım. Aha gördüm adamı. Aa! Aa, çok bedavaya aldım adamlar arkadaşlar. Şurada sova var. Oğlum. Heh, sonunda ya. Hadi bakayım. Oo nasıl ya? Ama sağlı sollu sıktılar bana. Şunu alırsam kanka o benim ha. Şuradan gelir şimdi biri. Hop seni de aldık. Oy ghost verdi arkadaşlar. Tamam açıldık açıldık. Bu nasıl bir olay arkadaş, ben anlamadım ki. Almayın killerim ya. Allah. Şunu şöyle atalım. Aha gördük. Hop sen de gittin. Dın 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 dın. Adamı vurdum ben. Dın dın dın. Hop onu vurduk. Buradan onu da vurduk. Takımımız seviye de atladı arkadaşlar. 3 kişi aldık arka arkaya. Hop hep klasik olmaya başladı. Hep aynı silahlara başlıyor. Aha. Daha güzel şeyler var. Daha güzel savaşalım adamlarla. Allah, aynı anda iki taraftan <laughs> pompalı yedik arkadaşlar. Biri uçturdu adam. Sniper geliyor. Adamlar bir anda Ghost'a geçmiş oluyor. Saçma sapan işler. Ha. Gel şimdi gel. Ghost'a gel gel. Arkadan gelme arkadan.
Şurada savaşıyor bizimkiler. Bak bak bak, izle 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 izle. Aha. Aha robot verdim. Hadi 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 bombaları yolla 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 hepsi. Şimdi bak adam bak, birisi gitti bak, birisi gitti. Biri gitti tamam. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Aha. Bıçak almış adam eline. Hadi koş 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 koş. Patlat arada derken bizi patlattılar. Ha, şimdi adamların gelebileceği her yere atıyorum ki adamlar geldiği zaman zor olsun. Şimdi bunu attık, bunu attık, şunu attık. Adamlar bak. Adamlar da bitiriyor. Biz ona mı ne? Patlatmışlar bizi. Adamlar son silaha geçecek. Bizim acilen patlatmamız lazım birini. Ama gerçi geçemezler ki. Geçseler de mecbur bizi bekleyecekler. Neden? Çünkü
Son sayı.
hop şöyle atıyorum. Allah. Allah bizi de aldı. Arkadaşlar şu an adamlar önde. Şu an adamlar önde. Bunu bizim almamız lazım. Önceki maçta aynı bu okla kaybettik. Bunu da kaybedersek olmaz. Allah, kendi kendimizi vurduk. Adamlara sayı verdik. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. O işin olan herkesi, gelen herkesi öldürürüz. Olayı bu metin. Allah. Az daha kendimizi öldürtüyorduk. Şimdi şuradan gelecekler.
Acıdı mı? Düşman yerde.
Bak hepsini öldürür bak. Nasıl? Mis gibi. Görüyorsunuz. Buraya geleni vuruyorsun. Olayımız bu. Bak şimdi bak 2-3 kişi birden gelecek. Bak izle. Geliyor geliyor geliyor. Hop sen de gittin.
Enseledim.
Şimdi şuradan bir ışınlansa bittik, mermi değiştirdik. Hop hadi bakayım.
Eğlence bitti.
Şimdi siz kimsiniz? Allah. Oğlum adamların da nereden geleceği belli de değil ki. Dur şimdi. Allah adam bizi vurdu. Güvenmiş ismi adam. Nerede? Şimdi. Hadi gidelim.
İyi uykular.
Şimdi sen gir tamam mı? Sen ölür ölmezsen ben de gireceğim. Aa adam da beni vurdu. Operatörün böyle bir özelliği var. Adamı bir şekilde vuruyorsun yani operatörü. Ne kadar bilmesen bile. Öyle geçiyor mu lan o?
Dolduruyorum.
Öyle geçmez o kanki, sen bence yanlış biliyorsun onu. Aa adamın kafayı görmedim. Çok az bir şeyden kaçtı. Evet.
Viper kendine gel. Arkadaşlar orayı yok ettik. Orayı yok ettik. Devam ediyoruz. Aa, adamlar benden önce gelecek.
Burası.
Şimdi ben buraya ışınlanmam. Dur Allah. Bıçak mı yedik? O bıçak sesi geldi bana. 5 can. Aha. Aldı mı bizimki? Almış, tamam. Güzel. Abi oradan da direkt ışınlanmaz. Aa, iki kolsuz savaşıyoruz orada. Oğlum adamı taradım lan orada. Taradım, adamın resmi çıktı lan arka. Adam ölmedi, resmi çıktı arka. Şuraya bir tane daha sıkalım şöyle. Aha. Allah. Kolsuzum bugün de. Kolsuzum yine ben. Ben yine kolsuzum. Kolsuzum yine ben. Ben kolsuzum.
Bay bay.
Sen kolsuzsun. Hepimiz kolsuzuz. Can alıyoruz. Allah, ben buraya nasıl gireceğim ben? Ay, adam vurdu. Neredeyiz? Buradan portala geçelim. Aa, bu tarafta yok lan portal, unuttuk. Hı. Oğlum ben çok gerideyim bu arada bizim. Var ya, biz çok gerideyiz. Adamlar uçmuş gitmiş. Adam eğildi, kafa atacaktım tam mermi. Oy, tak diye vurdu. Adam 3 saniye sürmedi yanıma gelmesi. Abi adamlar içimizden acayip geçti var ya. 3 maçı da yenildik arkadaşlar. 3 maçtan da kaybettik. Nasıl ama? Bütün maçları kaybettik. Bu kadar kötü bir gün olamaz ya. İmkansız. Bu maç dönsün tamam, ben oyunu bırakıyorum. Ben artık video çekmeyeceğim. Ama bu maçın dönmesi lazım.
Biri gitti.
Oy. Oy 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 oy.
3.
En iyi şeydi o. Pat diye arkaya hepsi gitti. Olabilir. Olabilir.
Yerde kal.
Tamam.
Skandal. Yazık.
Oğlum adamları bıçaklaya bıçaklaya bir hal olduk lan. Oğlum bıçaklasanıza. Bir arada durursak bize hiçbir şey yapamazlar. Bir arada durun. Bir arada durun. Bir arada durun koçlarım. Allah. Oğlum adam dibime gelmiş ya. Korusanıza. İlk ölen de ben oldum bıçağı. Evet 2 3 derken hepsi gitti.
Tüh. Eğlence bitti.
Oy. Bela. Hadi bakayım.
Ezip geçiyor. Düşman yer.
Hadi bakayım.
Görüşürüz.
Allah be. Püh. Bunu da kaybettik ama arkadaşlar çok iyi maçtı. Gerçekten çok iyiydi. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Üçünü de kaybettik ama yapacak bir şey yok. Aşağıdan abone olursanız Valorant'ın daha fazla videoları gelir. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve MVP.